Selam, ben Barış.
Selam, ben Zeki.
Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün çok enteresan değişik bir video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi Zeki Dayı bir yerlerde değil sevgili dostlarım. Zeki Dayı bazen kameraman bulamayınca kamera arkasına geçmek istiyor.
Evet.
Yani ben önünde dur diyorum. Bana diyor iş ver diyor.
Evet.
Beni kameranın önüne koyma <laughs> diyor.
Ben kamera arkasındayım ama videodayım.
Her zaman burada değil mi Zeki Dayı?
Aynen, aynen, aynen.
Sonra bir şey yapma, şey başlamasın biliyor musun? Ha, küstünüz mü diye.
Hayır, hayır.
La ben Zeki Dayı'ya nasıl küseyim la?
Oy!
<laughs> Sevgi...
Geçiyorum.
Tamam. Sevgili dostlar, şimdi şöyle bir şey var. Instagram'dan bir tane takipçim ulaştı ve şu an önümde gördüğünüz iki koli geldi. İki koli de az değil, otuz kilo. Taşırken belimiz çıktı yani. Hediye. Ne geldi, ne var, ne yok hiçbir şey bilmiyoruz. Ama şöyle diyeceğim, şu ağır, bayağı ağır.
Yardıma geleyim mi?
<laughs> Canını yerim Zeki dayı. Şu da ee, büyük hacimli, bu da ağır sayılır. Yani hangisini açak Zeki dayı önce? Şimdi bunları açacağız.
Önce ağır olan aç.
Ağır olanı. Şimdi bu gönderen arkadaşı ben e, aşağıya linkte koyacağım arkadaşlar. Bunu linke koymam hem teşekkür mahiyetinde olacak, hem de çok değişik bir e, Instagram adresi şeyi var. Tam olarak ben okuyamıyorum. Onun okunuşunu, okunuşunu bak. Okunuşunu aşağıya yorumlara yazar mısınız? Teşekkür ederim bunun için. Ağır olanı açıyorum Zeki dayı.
Sapla ya, neyse ben sen.
Demir sesi geliyor zaten. Ama bıçağın ucuna zarar verir. Şimdi bıçağım güzel. Öyle bir sarmış ki. Ha, burada yeri varmış. Tamam dur. Zeki abi. Çok değerli bir şey çıkacak gibi. O kadar sarmış ki.
Allah kolaylık versin.
Ha?
Allah kolaylık versin.
Sağ olasın. Abi. Aha şey çıktı. Zincir. Zincir mi? Zincir mi?
Zincir.
Zincir. Bir tane zincirimiz var. Attım kenara. Görünüyor mu kamerada?
Görünüyor.
Bir tane bundan var. Ha. Böyle ufakları çıkarayım şöyle. Yavaş yavaş çıkaracağım. Dur bakayım. Aa, bir tane daha varmış. Şöyle bir parçalar var.
Oo.
Bunlar oldukça ağır.
<laughs> Takipçim bana demir yollamış değil mi Zeki abi? Bunun ne olduğunu anladın mı abi? Ben şu an anladım. Şu an ne olduğunu anladın mı? Bana söylesene. Başka bir şey var mı? Yok.
Ocağı üzerine e, demlik asmak için bir aparata benzettim ben.
Evet. Ben de direkt zaten o Zeki dayı. Bunun kurulumunu birazdan yaparız şurada. Önce kolilerimizi bir açalım. Ürünlere sonra sonra bakarız. Ağır ama ya.
Pazıların gelişti mi?
Tabii tabii şu an iyiyim. Şu an şiştim bak. Şimdi Zeki dayı diğer kutuya geçtik. Şimdi bunu nasıl açacağız? Ha, burayı iyi. Ya öyle her yerinde bantlanmış ki açacak yer arıyorum ya. Şimdi şey ya, hediye olunca öyle şey yapamıyorum. Şöyle açamıyorum.
Olmaz.
Aha bir şey gördüm ben burada Zeki abi. Tahminin var mı Zeki dayı bunun içinde? Takır tukur ses geliyordu arabada, gördün.
Yok. Da kampla ilgili tabii ki.
Matruşka bebek gibi koli içinden bir koli daha çıktı. Bunu kenara koyduk. Ah, dur bakalım. Bir tane baltamız çıktı. Şöyle baba yiğit bir balta. Aa, şuradaki el yazısını gördün mü? Bak güzelmiş.
Güzel.
Değil mi?
Evet.
Böyle şurada derime e, koruma yeri de var. Şöyle bir baltamız var abi.
Öbür tarafını çevirsene.
Şöyle mi? Daha mı güzel durur?
Cumartesi dağcılığı.
Şöyle bir balta. Kılıfı da var. Güzel. Teşekkür ederiz şimdiden. Ama işte söyleyemiyorum şeyini. Ee, o İngilizce terim İngilizce de olabilir, başka bir dilde de olabilir. Tam bilmiyorum da tam söyleyemiyorum. Böyle şeyler yapmayın. Bana başka şeyler yapın yani. Türkçe şeyler söyleyin. Koli içinde bir koli daha. Matruşka devam ediyor abi. Bir tane de genellikle bushcrafterların kullandığı bir sandık. Bunu e, ana kamplarına kuruyorlar. Zaten şu an şey, bakalım bir buraya. Heh. Şimdi şu ateş zımbırtısıyla bu ana kamp malzemesi. Bunu kuruyorsun ve şu da ana kamp malzemesi. Bunu gerekirse içine malzeme koyuyorsun. Gerekirse şöyle çevirip sehpa olarak kullanıyorsun. Şimdi biz ne yapacağız? Bunu sehpa olarak kullanacağız. Şunu mu açalım, şunu mu? Bunu. Bunu da yine öyle bir sarmış. Ne Zeki dayı bu?
Bıçağa benzettim.
<laughs> Helal la sana Zeki dayı. <laughs> Önce soracaktım, sonra sormaya <laughs> sordum. Bir tane bıçak çıktı içinden.
O da muhteşem sarılmış.
Tabii canım, hiç şey yok.
Ha, ipi falan da var. Sakin ol, gitme bir yere. Şöyle bir bıçağımız var. Böyle bir eğimli falan. Güzel bir bıçağımız daha oldu Zeki abi.
Evet.
Şöyle çakıyla gösterince de şöyle görünüyor. Şimdi o zaman şunu açıyorum, son ürünü. Bunu da bu bıçakla açalım. Güzel.
Onu tahmin edemedim.
Vallahi mı? Ben zaten bakıyorum. Ben açtığım için ilk ben göreceğim. Yine de bir ufak bir tahminde bulunsana, ne olabilir?
Masa mı?
Masa bu kadar küçük, keşke masa var mı? Yok, üretmediler daha bu kadar küçük.
Evet, olabilir.
Abi bu da ne biliyor musun? Bushcraft testeresi.
Oo. Evet.
Şimdi sevgili dostlar, videoyu kısacık keseceğim. Ee, şu ateş aparatını bir kuralım. Bir de testereyi kuralım. Ondan sonra bir bakalım tam ne, nasıl oluyormuş, nasıl görünüyormuş. Onlara bakmış olalım. Ufaktan da bir şeyler yaparız. Belki bir çay may demleriz, bilmiyorum. Bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım. Sevgili dostlarım, tekrardan merhabalar. Şimdi bu ürünü kurduk. Şu ana kamplarda var olan e, şey ateş zımbırtısını kurduk. Kurulumu da oldukça basit. Şu iki taneyi geçiriyorsunuz mekanizmayı. Gel Zeki dayım, göster hemen şurayı. Şimdi bak. Şunları şuralardan geçiriyorsun abi şunları. Şunlar da buna bağlanıyor. Bunlara ya da bunları asabiliyorsun gördüğün gibi. Bir tane de zincirimiz var. Tabii onunla da şey ayarını yapabilirsin burada. Şunları çaktıktan sonra olay tamamıyla gerçekleşiyor. Orada koli var ya, çirkin bir görüntü var la. Şurayı çeksene kurban olduğum. Çirkin görüntüyü çekiyorsun ya. Bunun sistemi gördüğünüz gibi oldukça basit bir şekilde halledildi. Şimdi şunu da kurduk ama şöyle bir sıkıntımız var bunda. Nasıl bir sıkıntımız var? Şuradaki el yazısı çok güzel değil mi? Yakından alsana Zeki abi. Benim çok hoşuma gitti buradaki el yazısı. El yazısı müthiş. Ee, şimdi şurada gördüğünüz gibi iki tane çivi var. Bunun sebebi ise biraz önce kolyelerini açarken sanırım vidalarını düşürdük. Kaybettik. Allah'tan ki çiftlik gibi bir yerdeyiz. O yüzden hemen çiviyle burayı hallettik ama en yakın nal buradan buraya kelebek vida alıp o işi çözeceğiz. Kurulumu basitti. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Çünkü sevdiğim ürünlerden bir tanesidir bu tarz testereler. Hemen şurada bir şöyle küçük bir tane e, ahşabı, işte tahtayı keselim. Şimdi bunların güzelliği ne biliyor musunuz dostlarım? Bunların yönü yok. Çekerken değil, iterken değil, iki tarafta da kesiyor. Hem çekerken kesen hem iterken kesen testere. O yüzden e, bıçkı diye falan da geçiyor zaten. Çok hızlı bir şekilde bu kesme işlemlerinizi yapabiliyorsunuz.
Bir tane de büyük keseyim hemen şuradan. Şu yanmış tarafını keseyim de bari çay yapacağımız zaman onu kullanak. Değil mi Zeki dayı?
Evet.
Oldukça da büyük yani. on, on santim çapında, on, on beş santime de yakın yani. Öyle bir şey keseceğiz. Tak, gitti. Kanka bunu bize yolladığın için çok teşekkür ederiz. Hepsine teşekkür ederim. Şunun için ayrı teşekkür ederim. Çünkü en sevdiğim ürünlerden bir tanesi budur. Hemen şuradan bir de bıçakla şunu böleyim abi. Bıçağı da görmüş olalım. Testlerini gerçekleştirmiş olalım. Şöyle toprakta böleyim de. Güzel ya. İyi iyi bak. Çıtır çıtır gitti.
Evet.
Ya bu hayatta ne oldum demeyeceğim. Biraz önce onunla vuruyordum. Şimdi vurduğumu kesiyorum. Gördün mü Zeki abi?
Evet.
Dikkat edeceğim. Tamamdır. Gördüğün gibi bu da iyi bir şekilde işledi. Bu hediyeler için adını söyleyemediğim Instagram kanalına çok teşekkür ederim. Instagram hesabına çok teşekkür ederim. Ama nasıl okunduğunu lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Doğada bir gün görüşürüz demeden önce eğer ki bize hediye göndermek istiyorsanız Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Her türlü Zeki dayım ve ben hediyeleri kabul ediyoruz. Değil mi Zeki abi?
Evet.
En çok Zeki abi kabul ediyor.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Doğada bir gün görüşürüz. Zeki abi bağırsan oradan.
Doğada görüşürüz.
Niye el sallıyorsun? Seni göremiyorlar ki.
Ha doğru. Pardon.
Ama olsun.
Alışkanlık.
Elini salladı ama ben şahidim yani.
Alışkanlık.
<laughs> Hala da sallıyor Zeki abi. Şu güzelmiş ha, şunu sevdim. Kestik.